Evet, bütün Türkiye şu an sıcaktan kırılıyordur tabii. Burası yirmi dört yirmi beş derece ama yüzde seksen beş nem var. Evet, şimdi tavuklarımızı ziyaret edeceğiz. Tavuk kümesimizi tanıtacağız size. Bu böğürtlenimiz, bir çardak yaptık kendisine küçük. Yerde çürümesin diye. Bunlar yeni bu sene diktiğimiz, geçen sene diktiğimiz ağaçlarımız. Bu Tokat'ın narince üzümü deneysel olarak buraya getirdik. Şimdi de bizim hanımefendiler ve kümesimiz, kümesimizin kapısında ne yazıyor? Ee, tavuklar size ne söylerse söyleyin, kapıyı açmayın yazıyor. Buraya bir tane ampul taktım. Güneş enerjisiyle çalışıyor. Akşamları kümes çevresinde aydınlık olması güvenlik açısından, tavukların güvenliği açısından daha iyi. Gerçi tavuklarla ilgili şöyle bir şey var. Ee, burada çok köpek var. Köpeklerin olması tavuklar için bir güvence oluyor. Çünkü köpeklerin olduğu yere, köpeklerin işaretlediği yerlere genellikle yırtıcılar gelmiyor. Yani bulunduğumuz köyde, e, bunlar da mısır bahçesi, bizim bahçemiz. E, bulunduğumuz köyde e, pek çok kişinin tavuklarına yönelik işte ne, belki sansar, belki çakal saldırısı oldu. Tavuklarını kaybedenler oldu. E, ama bizim böyle bir şey yaşamadık. Tavuklarımızı salıyoruz da. Sadece bu bahçenin içinde durmuyorlar. Bu Nurhan Hoca ile ilk yaptığımız, artık ahşap malzemelerle yaptığımız kümesimiz. Bunu çok kullanmıyor tavuklar. Sonra bu kümesi yaptık. Bu kümesimiz güzel oldu. Bunu büyük ölçüde beton kısmını bizim Savaş yaptı. Üstteki ahşap kısmı ben yaptım. E, altını beton yaptık nemden etkilenmesin, çürümesin diye. E, burası aynı zamanda bir bahçe kulübesi gibi. Şöyle bir de otomatik kapımız var. Şöyle basarsanız kapanır. Şöyle basarsanız açılır. Buraya sadece tavuklarımız girebiliyor. Şurada da e, ayar saatleri var. E, günün sabahleyin galiba altı buçukta açılıyor bu. Akşam da sekiz sekiz buçuk gibi kendiliğinden kapanıyor. Dolayısıyla tavukları açtın mı, efendime söyleyeyim, e, tavukların kümesini kapadın mı gibi diyalogları yaşamıyoruz. Kümesimizin içi temiz genel olarak. Çünkü işte buraya talaş ve ot koyduk. E, hayvanlar pisliğini karıştırıyoruz. Belli bir aşamadan sonra hem sinek olmuyor hem hayvanlar için daha hijyen oluyor.
Evet. Şimdilik bir tane yumurta var. Akşama doğru birkaç tane daha olur. Biraz yumurta verimleri düştü bu aralar. Nemden ve sıcaktan diye düşünüyoruz. Kümesimizin yalıtımı var. Üst çatısı falan vesairesi oldukça güvenli ve hijyenik. Tavuklarımız da Gökhan Hoca'dan şu an karpuz ziyafeti yapıyorlar. Kelek çıkan karpuzları, hatta kelek karpuzlar alıyoruz bunun için manavdan. Ondan sonra karpuz da yesinler diye. Karpuzu çok seviyorlar. Özellikle tohumlarını. Bunların çoğu Brahma. Ee, şu safkan bir Brahma horoz. Şu biraz karışık bir horoz. Sürünün lideri o. Ee, bir kısmı saf Brahma, bir kısmı da Brahma. Bunlar çok iyi huylu. Dev Brahma denilen bir ırk. Paçalılar gördüğünüz gibi. Ee, estetik bir ırk. Burada da bir kümesimiz daha var. Kümesin önüne e, <laughs> boş marka bir yemlik yaptık. Yemliğimiz üzerinde de çatı var güneş gelmesin diye. Zaten e, güneş ve yağmur gelmesin diye. Zaten gördüğünüz gibi e, çam ağacı, çam ağacı nereden çıktı? Kestane ağacı ve incir ağacından oluşan bir gölgelik var. Buraya da girelim, bazen buraya da yumurtlayabiliyorlar. Tavuklar çok muhafazakar varlıklar. Bir kere bir şeyi tuttularsa hep onu tutuyorlar. Hep onu yapıyorlar. Değiştirdim mi de hep değişiyorlar. Hadi gençler takılın. Akşama kadar sizden iyi performans bekliyorum. Tamam mı? Hadi bakayım. Görüşürüz.